Kalbim o kadar hızlı atıyor ki şu an. Ay bacı. Allah'ım cennete düştüm galiba. <laughs> Beraber gidelim hadi. Nereye gidiyoruz da bilmiyorum ha. Bonjour. Nice to meet you. Yeah. Bye. Ama bir gülüşüyle de sana dünyaları veriyor. Bir şuna bak. Mescitteki çocuklara oyuncak dağıtılacak. Kendini mi gördün? Çok güzelsin ama bak. Hepiniz çok güzelsiniz. Bye.
Herkese merhaba, Afrika anılarıma hoş geldiniz. Burası neresi derseniz Batı Afrika'da yer alan Benin ülkesi. Merak edenler için Benin'i tanıtan video ve diğer Afrika videolarımı yukarıya linkliyorum. Şehir merkezine sabah çok erken ayrıldık. Uzun bir yolculuğun ardından yardım organizasyonu yapılacak ilk köye ulaştık. Hazırlıklar devam ederken ben de ekip arkadaşım Eda ile beraber köyü biraz gezme fırsatı buldum. Hemen çocukların yanına koştuk.
<laughs> Bonsoir. Sen çok mu güzelsin? Çok mu güzel gülüyorsun?
Köyü gezerken uzaktan çok güzel gülen bir kadın vardı. Hemen yanına gittik. İşte karşınızda İbrahim ve annesi.
Bonjour.
Oui, bonjour. Uh, Gloria.
Gloria. Enchanté.
Oui.
Yeah. I like your smile.
Okay. Uh, Ibrahim.
İbrahim. What happened?
Are you here? They said you don't cry for
Gülümsesene sen, gülümse ama sen çok tatlısın.
İşte bu da hayatımın en unutulmaz anlarından bir tanesi. O iki kardeşin yürüyüşü, abinin kardeşini koruyuşu o kadar güzeldi ki.
Arabaya bindim şimdi, bakalım nereye gideceğiz. Ah. <laughs> Hi, bonjour. Şimdi bir tane araba gördük de motosikletli. Genç arkadaşlarımı durdurdum. Ben oturdum sürüyormuş gibi. Şimdi isimlerini öğrenmeye çalışıyorum ama nasıl öğreneceğim? Your name?
Comment tu t'appelles?
Moi, je m'appelle Rasta.
Rasta. You?
Jabaru.
Jabaru.
Oui.
You?
Rastafari.
Yaso, merci beaucoup.
Ibrahim.
Hi.
Alisu. Alisu.
Selamünaleyküm. Şimdi sol tarafta hazırlıklar devam ediyor. Ee, çocuklara bayramlık dağıtacaklar. Yani bilmiyorum ben burada nasıl konuşacağım. Konuşmayı unuttum. Kıyafetler şurada. Yerel kıyafet. Bayramlıklar da şöyle. Onların geleneksel, biliyorsunuz hep böyle geleneksel bu tür desende kumaşlar giyiniyorlar. Bayramlıkların yanı sıra böyle oyuncaklar var. Bunları bir atölye ekibi varmış, onlar yapıyor. Şimdi bunlar dağıtılacak çocuklara. İki çuval. Çok şekerler ya. Sonra bir de şöyle oyuncaklar var. Şeyma. Şeyma. Yeah. Muhammed Hüseyin. <laughs> Selamünaleyküm. Şu an yardım için geldiğimiz yer bir Arap okuluymuş. Buradakilerle tanışmaya çalışıyorum şu an ama tabii ki bu, şu dil problemini inşallah yakın zamanda çözeceğiz. İnsanlar o kadar tatlı ki yani benim şu sesim incelme tonuna geldiyse gerçekten heyecandan ölüyorum demektir. <laughs> Selamun aleyküm.
I know here friends, but I speak English.
Yeah. You,
Uh, that this year is for Arabic school.
you are teacher or?
I am a teacher here.
Ah, that's good.
It's good.
Yeah, of course.
Thank you very much. God bless you.
Yeah, you too.
Uh, God bless you.
Nice to meet you.
Okay.
<laughs> Allah'ım cennete düştüm galiba. Bunlar ne? Hi, bonsoir. <laughs> Can I record? I'm from Turkey. So
Daha önceki videoları izlemeyenler için belirtmiş olayım. Buraya bir insani yardım derneği yanında gönüllü olarak geldim. Tüm masraflarımı kendim karşıladım.
I saw you.
Fransızca öğrendiğim birkaç kelimeyle okulda tanışmadığım insan da kalmadı.
Hey, bye. Allah'ım şunlara bakın ya. Kalbim o kadar çok hızlı atıyor ki gerçekten şu an. Allah şükürler olsun. Come come. <laughs> Allah'ım sen büyüksün. <laughs> Hey. <laughs> Beraber gidelim hadi. Nereye gidiyoruz da bilmiyorum ha yani o şeyden dağıtımdan uzaklaşalım dedik. İstallahi? What is meaning istallahi?
İstallahi.
Çocuklara verilen bayramlıkların yanı sıra bir yandan da gıda kolileri dağıtıldı.
Bye bye. Bonjour. Je m'appelle Şeyma. Enchanté. Bonjour. Nice to meet you. Yeah. Bye. Hey. Bonsoir. Allah'ım sen nasıl bir güzelsin. Dünyada gördüğüm en güzel şeysin sen. Sen nasıl tatlısın, küçücüksün ya. Küçücüksün. Allah. Sana maşallah. Oh. Kalbim o kadar hızlı atıyor ki şu an. Anlatamam. Evet. Bundan sonra böyleyiz. Kardeşlik kazanacak falan.
Bonsoir.
Je m'appelle Şeyma. You?
Ah, moi, je m'appelle Muhammad Awal Touré.
You? Wait. You? Hi.
Dağıtımlar hızla devam ediyordu. Organizasyonda görev de aldığım için videolar çok parça parça oldu. Burası da yardımların yapıldığı Arap okulu.
Şu anda okulu gezerken bir sınıfa girdim. Eğitim var mı? Nasıl oluyor bilmiyorum. Bunları öğrenip söyleyeceğim. Ama eğitim var galiba. iki bin yirmi bir iki bin yirmi diye bir böyle not kağıdı var, yere düşmüş. Şu an eğitim var mı yani?
Eğitim var, evet. Eğitim var.
Sınava, ha, sınava giren öğrenciler eğitim alıyor.
Her haftada belki üç gün alıyorlar, iki gün alıyorlar.
Ha, şey tam tam gün yapmıyorlar sadece.
Evet.
Buradaki işimiz de bitmek üzere. Birazdan ayrılacağız. Aşırı sıcak. Ve saatlerdir güneşin altındayız. Zor biraz.
İşimiz biter bitmez hemen arabaya atladık ve diğer köy için tekrar yola koyulduk.
İddiayı kazandım sonuçta. Ne zaman vereceksin parayı?
Ne kadar istiyorsun? Ne kadar istiyorsun?
Ya fark etmez, kağıt para istedim ben senden, tutar verdim mi?
Tamam. Kotonu dönün.
Ağanın eli tutulmaz abi.
Evet, Kotonu, Kotonu dönünde sana vereceğim.
Ne zaman vereceksin?
Kotonu dönünde.
Tamam.
Şey
Mesela bunu normalde çekenler kamerada nasıl çekiyor şey yapmadan?
Madam. Ne? Böyle yaptım. Ne? Bir daha göster.
Yolda giderken sabah kırk dereceleri aşan hava yine birden değişti ve yağmur başladı.
Ẹ mọ tí èmi jìnnì díẹ̀, omi náà wọlé wá bí. Dada dada ní pick up. Pick up arúgbó tó mẹ́. Bí inú kan pẹ́lẹ́.
Bence kesin yolda gidip sıkıntı var. Şey değil mi abi o ya? Afrika yağmuru. <laughs> Alıştık artık zaten. Yapacak bir şey yok. Nasıl güzelsiniz ya? Siz var ya sırası mı hızlı? Şuna bak. Konuşun diyeceğim ama sesim muhtemelen duyulmayacak. Yine yağmur bastırdı. O yüzden e, sıkıntılı bir iftar oluyor. Umarım güzel bir iftar olacak. Ama yani şu an yani hava normalde hep böyle mi oluyor yoksa bugünlerde bize mi çok denk geldi bilmiyorum. Ama inanılmaz sabah kırk iki dereceleri görüp e, akşamları burada sırılsıklam oluyoruz. Bayağı fırtına falan çıkıyor. To- toz bulutu falan oluyor. Şu an e, normalde dışarıda olması planlanan iftar yemeğini içeriye almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla öyle bir problem var. Yani çocuklar köyde koşturuyor falan, yani bilmiyorum ne hissedeceğimi de bilmiyorum aslında. Çünkü hem bir yandan aşırı yani böyle duygusal oluyorsunuz. Yani anlatamıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, buradayız. Çocuklar yağmur altında koşturuyor. Sırılsıklamlar. Ama bir gülüşüyle de sana dünyaları veriyor. Bilemiyorum ya, o kadar garip bir duygu ki.
Ne yapıyorsun? Çok ıslanmışsın sen ya. Ha? Sırılsıklam olmuşsun. Şimdi birazdan mescitteki çocuklara oyuncak dağıtılacak. Burada hepsi. Bakalım. Şu oyuncakların güzelliğine bakın ya. Fil var. Böyle tavşancıklar var. Baya böyle bir oyuncaklar var. Bonsoir. Bonsoir.
Teşekkürler.
Şimdi çocuklara geleyim mi? Tamam. Şimdi çocuklara e, oyuncakları verildi. Ama şey çok ilginç. E, kız çocukları da hep kamyonet istiyor. Çok tatlılar. Kendini mi gördün? Çok güzelsin ama bak. Bak çok güzelsin. Ya. <laughs> Hepiniz çok güzelsiniz. Bak. Ya. Burada bak. Hadi.